Selamlar. Bugün patlıcan kebabı yapıyorum. Kemer patlıcanlarımızı iki üç parmak kalınlığında kesip tuzlu suda iki saat kadar bekletiyorum. Tuzlu suda beklettiğim patlıcanlarımı közleme usulü pişiriyorum. Köfte harcı olarak dana kıyma ve kuzu kıyma kullandım. Harcın içerisine küçük küçük doğradığım soğanı, salçayı ekleyip karıştırıyorum. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuzunu ekleyip karıştırdıktan sonra sarımsağı bir darbeyle ezip satırdan geçirdim. Satırdan geçirip küçülttüğüm sarımsakları da ekleyip karıştırdıktan sonra streçleyip buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Biz de bu arada yemeği pişireceğimiz cerenin alt zeminini hazırlayalım. dört beş diş sarımsak eziyorum. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, bir tane domates rendesi, bir yemek kaşığı eritilmiş kuyruk yağı, yarım çay kaşığı tuz ekledikten sonra karıştırıp cereye yayıyorum. Közlediğimiz patlıcanları aralarda boşluk kalacak şekilde diziyorum. Aralarına köftelerimizi yuvarlayıp sıkı sıkıya diziyorum. Üzerini çeriyle süsledikten sonra yağlı kağıtla kapatıp fırına atıyorum. Fırında suyunu çekene kadar pişiriyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.